Ne haber? Evet. Günaydın. Kolay gelsin. Merhabalar, kolay gelsin. Merhaba, merhabalar. Kolay gelsin. İyi misiniz? Sağ olun, merhabalar. Kolay gelsin. Gayet iyiyiz. Evraklarımızı hemen verelim. Bu seçmen kağıdı, bu da kimliğimiz.
Mühür verin lütfen.
Hayır. Hadi bakalım, bu da benim.
Muhtar adaylıkları kabinimizde var. Kabinimizde o mührün deneme için beyaz kağıt yapıştırdık sırasını orada deneyebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Ben bu tarafa mı geçiyorum? Evet. Ben de bu tarafa. Buyurun. Hazır mısınız? Buyurun. Meral Hanım buradan. Buradan. Hadi bakalım şöyle.
Sayın Başkanım.
Hadi. Evet. Hayırlı olsun Mersin'imize.
Şöyle bir saniyenizi alacağım. Bana doğru.
Onu
Bize doğru. Bize doğru.
Hadi bakalım.
Hayırlı olsun başkanım.
Sağ olun. Sağ olun. Öyle mi?
Evet,
Gel.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Gel, gel, gel sen de gel. Gel ablacığım. Gel Meral Hanım.
Çekiyorum başkanım.
Kolay gelsin. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar. Hayırlı uğurlu olsun. Merhabalar. Merhabalar. Hoş bulduk, hoş bulduk. Sizlere de kolay gelsin. Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız? Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle yanınıza doğru geleyim. Merhaba. Elinize sağlık. İyi, hadi bakalım. Biz de oyumuzu kullandık. Hadi elinize sağlık. Kolay gelsin. Merhaba. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhaba canım. Merhabalar. Merhaba.
Kolay gelsin.
Nasılsınız? Selamünaleyküm.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Nasılsınız? Merhaba. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhaba canım. Merhaba. Merhabalar. Merhabalar. Merhaba.
Ee, beş yıl bitti. Şimdi sınav <laughs> zamanı. Mevcut belediye başkanı olarak sınav veriyoruz şimdi. Zaten e, vatandaşımız mutluysa, mesutsa, uygulamalardan e, memnun kalıyorsa, hizmetlerimizden, tavırımızdan, davranışımızdan, kentin e, ambiyansından, havasından e, doğal olarak istikrarı e, isteyecek, e, devamlılığı isteyecek, huzurunu öne alacak. E, sonuç itibariyle sandıktan millet iradesi çıkacak ama bu iradenin e, şahsımı e, destekleyeceği yönde çıkacağından hiçbir endişem yok. Vatandaşın teveccühünün, e, başkanlarının beş yıl daha süresini e, uzatma yönünde olacak. Görevine devam etsin diyecek. Bundan yana bir endişem yok. Biz de e, bu akşam e, neticeler kesinleşir kesinleşmez halkımızın desteğiyle göreve devam ettiğimizi tescillediğimiz anda görevimizin başında sabah olacağız. Mesaimize gideceğiz. Hiçbir zaman kaybı olmadan, hiçbir kesinti olmadan, hiçbir e, ama fakat lakin olmadan görev devam ettiği zaman da hizmetler devam edecek. Yine Mersin'in e, dönüşüm hamleleri sürecek, yine sosyal politikalar sürecek, yine kültür, sanat, spor politikaları aynı hızla devam edecek. Daha geniş caddeler, daha geniş bulvarlar, daha lüks e, ve e, güvenli, konforlu toplu taşıma hizmetleri, otobüsten e, raylı sisteme kadar birçok konuda inşallah hamlelerimiz devam edecek. Sandık başına gelen evet. Seçmenden de bize olan sevgiyi, saygıyı görüyorsunuz. Biz de tabii mutlu oluyoruz, dünyanın malına değer.
E, Mersin'de çok güzel şeyler oldu. E, İnşallah e, bir beş yıl daha ve daha sonrasını e, başkanımızla devam ederiz. E, tüm Türkiye'ye, Mersin'e hayırlı olmasını diliyorum bu seçimin. Demokrasi kazansın diyorum.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Sağ ol canım, sağ ol. Nasıl olsun? Sağ ol. Merhaba, nasılsınız? Merhabalar, kolay gelsin. Teşekkür ederim. Merhaba canım. Kolay gelsin.
Merhabalar efendim, Metin Yetiş.
Merhaba, iyi misiniz? Hadi elinize sağlık. Maşallah enerjik bir sınıfa girdim. Kolay gelsin. Dolmuş mu?
Başkanım hoş geldiniz.
Sepet de dolmuş başkan.
Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar, kolay gelsin. Nasılsınız? Merhabalar. Merhabalar. Hadi kolay gelsin. Var mı diyeceğiniz bir şey? Merhabalar. Merhabalar. Kolay gelsin. Kolay, kolay gelsin. Merhabalar. Hayır. Merhaba canım. Kolay gelsin. Merhabalar, merhabalar. Merhaba.